Arkadaşlar hayırlı sabahlar öncelikle. Sabah erken başladım da bu grupla yeni görüştüğüm için hayırlı sabahlar diyorum. Çok kıymetli BESOB Başkanımızı, değerli Oda Başkanımızı, belediyemizin ve iştiraklerimizin kıymetli yöneticilerini ve burada bulunan tüm hazırını, basın mensuplarını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Güzel ve hayırlı bir projenin yine lansmanı için bir araya geldik. Öncelikle katılan her bir arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Dünkü olaylardan dolayı da büyük geçmiş olsun diyorum. Sabah 6.45 gibi Ankara İl Başkanımızla birlikte yola çıkmıştım. 7.40 gibi aldığımız ilk ihbarla Mudanya ağırlıklı olmak üzere beraberinde bir miktar Osman Gazi, Gemlik ve Orhan Gazi'de hissedilen yoğun yağışın etkilerinin bertarafıyla alakalı dün sabahtan beri ekip arkadaşlarımız çok büyük bir gayretle çalışıyorlar. Sağ olsun birileri bizim ismimizi ağzına almayı bırak, aksine sanki görev yapmıyormuşuz gibi bir algıyla hareket ediyor olsalar da Allah her şeyi biliyor ve görüyor. Dün sabahtan itibaren tüm ekip arkadaşlarımız çok büyük bir gayretle, itfaiye, BUSKİ ve tüm ekip arkadaşlarımız büyük bir gayretle Mudanya'da çalışıyorlar. Bugün de sabahta oradaki esnaflarımızla bir araya gelip sağ olsunlar hepsi teşekkür ettiler arkadaşlarımızın gayretine. Hem de bundan sonraki süreçle alakalı neler yapılabilir noktasında istişarelerde bulunduk. Akşam da maalesef eğer geç müdahale edilse büyük bir felakete dönüşebilecek Demirkapı'daki yangınla alakalı da işte saat yarım gibi şehre gelmiştik. 12 yarım gibi. Saat 2'ye kadar da o bölgedeki tespitlerimizi yaptık. Arkadaşlarımıza talimatlar verdik. Her iki olayla alakalı da büyük geçmiş olsun. Allah beterinden korusun. Herhangi bir yaralı veya ölüm, vefatın olmaması da bizim için ayrıca büyük bir teselli. Onu da burada ifade etmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, dediğim gibi yine çok hayırlı bir projeyle alakalı çok değerli BESOB Başkanımızın ve kıymetli Oda Başkanımızın moderatörlüğünde, nezaretinde esnaf arkadaşlarımızla birlikte bir araya geldik. Tabii bir tarafında Büyükşehir Belediye'miz, bir tarafında esnaf odaları, bir tarafında da yine bu tip sosyal yardımları sevk ve idaresiyle alakalı aracı kurumumuz Burfaş, iştirakimiz Burfaş olmak üzere İnşallah güzel ve hayırlı bir çalışmaya, yine yüreklere ve gönüllere dokunmaya devam edeceğiz. Tabii pandemi süreci Türkiye'de çok şeyleri değiştirdi. Pandemiyle alakalı hiç tahmin etmediğimiz gelişmeler oldu 2020 Mart ayından itibaren. Ve biz de özellikle bu süreçten ekonomik anlamda insanlar etkilendiği için sosyal yardımlarla yaraları sarmaya ve Gerçekten sıkıntıları bertaraf etmeye çalıştık. İlk günden itibaren gerek gıda paketleriyle, gerek besaç ekmeklerle, gerek pazar fileleriyle, temizlik paketleriyle, sıcak yemek hizmetleriyle, hijyen setleriyle, yine karantinaya alınan vatandaşlarımıza C vitamini paketleriyle gerçekten önemli uygulamaları hayata geçirdik. Binlerce rakamlarını vermek istemiyorum. Arkadaşlara da özellikle ifade ettim. Kesinlikle geri kalmayalım. Ne gerekiyorsa vatandaşımız için yapalım diye. Tabii yine sağlık çalışanlarına, emniyet ve jandarma mensuplarına, huzurevleri ve bakım merkezlerine ayrıca C vitamini tabağı, uzaktan eğitim ve destek hizmetleri kapsamında üniversite öğrencilerine dizüstü bilgisayarlar gibi desteklerimiz oldu ve bu vesileyle biz 200 bin civarında aileye ulaştık. Ayrıca Ramazan ayında paylaşma ve dayanışmanın ön plana çıkması amacıyla da Ramazan Sosyal Destek Çeklerimiz uygulamasını devreye aldık. 38 bin aileye Ramazan Sosyal Destek Çeki, 60 bin çocuğa Ramazan ve Kurban Giysi Destek Çeki verdik. Yine eğitim öğretim dönemi başlangıcında 20 bin çocuğumuza da eğitim sosyal destek çeki yardımında bulunduk. Sadece mahalle bakkallarında bildiğiniz gibi bu alışveriş çeklerimiz geçerliydi. Ya Bursa Büyükşehir Belediyesi gerçekten esnafının yanında, bunu söylemde bırakmıyor, eyleme de döküyor ve bunu harfiyen de takip ediyor. Ben esnaflarımızın bu noktadaki mutluluklarını görüyorum ve çok da seviniyorum açıkçası. Bu zor ve sıkıntılı süreçte de esnafımızın ayakta kalmasına ve ona bir nebze de olsa destek vermiş olduk. Kıymetli arkadaşlar, yine Ramazan öncesinde bildiğiniz gibi çocuklarımıza giysi yardımında bulunduk ki bunlar da yine esnaflarımız üzerinden yürüttüğümüz bir çalışmaydı. Bursa'da yaşayan ve sosyal desteğe ihtiyacı olan vatandaşlarımızın Kart16 hizmetiyle önceden belirlenen klasik gıda kolisi yardımı yerine insan onuruna yakışır bir şekilde kendi ihtiyacını kendisinin belirlediği bir uygulamayla gıda, giysi, temizlik malzemesi ve benzeri temel ihtiyaçlarını her ay düzenli olarak Kart16 hesaplarına yatmakta biliyorsunuz. Allah'a hamdolsun bu Bursa Belediyesi'nin yaklaşık 3 yıldır, özür diliyorum, evet 3 yıldır düzenli olarak devam ettirdiği bir çalışma. Tabii dönem dönem ailelerdeki ekonomik durumun değişimini göz önüne alarak da güncellemeler de yapıyoruz. Yani işte bundan 3 yıl önce bir liste çıkardık. Bu liste aynen devam ediyor gibi bir algı yok. Dolayısıyla rakamlarda inişler ve çıkışlar olabiliyor. Her bir müracaat da büyük bir hassasiyetle ekiplerimiz tarafından, Sosyal Hizmetler Daire Başkanımız burada, Sosyal İşler Daire Başkanımız hassasiyetle incelendiğinde ifade etmek istiyorum.
Kıymetli arkadaşlar, pandeminin ülkemize görülmeye başladığı Mart 2020'den bu yana 2,5 yıllık süreç zarfında, daha doğrusu 2 yıl 5 aylık süreç zarfında 202 milyon 700 bin lirayı bulan bir sosyal destek imkanı sağlamış olduk. Yine elektrik faturalarıyla, 20 bin ailenin su faturasıyla, doğalgaz faturasıyla da 20'şer bin ailenin önemli bir çalışmaya imza attık. Birileri işlerinden bir iki tane yanlışı seçtiler ama ya işte şu hak etmediği halde gitti diye aslında proje gerçekten çok sağlıklı ve doğru bir şekilde işledi. Tabii bunu yaparken de iştiraklerimizi, bünyedeki arkadaşlarımızı hassasiyetle kullandığımızı da ifade etmek istiyorum. Onların tabii ki dikkat ve itinalarıyla bu çalışma gerçekleşiyor. Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi pandemi süreci zor bir süreçti. Belki Covid ile alakalı yine eşimiz, dostumuzla alakalı olumsuz duyuyoruz. Yani negatif çıkmış diye ama Allah'a şükürler olsun. O 2020 ve 21'de hissettiğimiz kadar değil. Ama bu zor süreçte kiracılarla alakalı uygulamalarımız vardı. Dükkanları kapalı olanlarla alakalı kira almama, yine iş yerleri kısmi olarak açık olanlarla alakalı işlerin düşüşünü göz önüne alarak %50 indirimli kira uygulamasını hayata geçirdik. Bunlar hepsi Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin kendi finansmanından açıkçası sübvanse ettiği çalışmalardı. Bu sayede yaklaşık iştiraklerle birlikte 660 kiracısı bulunan Büyükşehir Belediyesi yaklaşık 10 milyon TL'de kira desteği sağlamış oldu. Toplu taşımayı kullanım oranlarının zaman zaman %70-80'lere kadar düştüğü pandemi sürecinde %11'e düştüğü günleri biliyorum. Yani off durumda olan günleri söylemiyorum. O günlerde sadece zaten sağlıkçılar, emniyetçilere falan ücretsiz imkan sağlıyorduk. Onun haricinde %11'lere kadar düştüğü dönemde şükürler olsun biz otobüs değişimlerimizi yaptık. Bizim yollarda kalan otobüslerimiz yok. Şükürler olsun ve yaklaşık 40 milyonu aşan bir sübvansiyeyi de otobüsçü esnafımıza, özellikle özel halk otobüsleriyle alakalı sağladığımızda ifade etmek istiyorum. Yine esnafımıza vergi ödemeleriyle alakalı, ilan reklam vergileriyle alakalı 17.910 vergi mükellefini kapsadı. Gerekli kolaylıkların sağladığını da ifade etmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, Bakkallar Odası ile yaptığımız protokol kapsamında tüm bakkal esnafımıza da destek vermiş olduk. Matbaa ve Kırtasiyeciler Odası ile yaptığımız protokol kapsamında öğrencilerin ihtiyaçlarını odaya kayıtlı kırtasiyecilerimizden karşılayıp 3 milyonluk destek sağladık. Hem evlatlarımızı sevindirmek hem de esnafımıza destek olmak için bayram özel hazırladığımız destek çeklerimiz sayesinde 25 bin çocuğumuz en güzel giysilere bayram sabahına kavuştular. Bu 25 binin 5 bin adedini Ramazan bayramı öncesinde, 20 bin adedini de Kurban Bayramı öncesinde dağıtmıştık. Esnafımıza da bu kapsamda 7,5 milyonluk destek verildiğini ifade etmek istiyorum.
Matbaa ve Kırtasiyeciler Odası ile yaptığımız protokol kapsamında şimdi de 20 bin çocuğumuza zarf içerisinde üçer tane 100'er liralık çek olmak üzere 60 bin kırtasiye çeki dağıtıyoruz. Yani ailelerimize katkımız ve esnafımıza desteğimiz toplamda 6 milyon TL civarında. Bu da geçen yılın yaklaşık iki katı bir destek demek. En doğru yerlere ulaştırılması noktasında da büyük bir hassasiyetle hareket ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Geçenlerde bir bursla alakalı bir beyefendi beni ziyarete geldi. Ben hayatım boyunca hiç AK Parti'ye oy vermedim dedi. Ama ben bu tip şeyleri basına falan yansıtmaktan imtina ettiğim için çok böyle bu işte de koştur koştur bir yerlerde reklamını yapayım diye değil ama oğlum dedi üniversite bursları için devre arasında dedi müracaat etmiş. Geçen yıl devre arasında başlamıştık. İkinci dönem başlamıştık biliyorsunuz. Ben inanmadım dedi açıkçası. Burs çıkmaz oğlum, bizim Cumhuriyet Halk Partili olduğumuzu bilirler. Ben aktif görevlerim var dedi. Ve gerçekten çocuğumun burs çıktı. Gerçekten dedi durumumuz sıkıntılı. Ben kendisine hiçbir şekilde bir dahlimin olmadığını, tamamen kriterlere göre bu karara vardığımızı ifade ettim. Dolayısıyla da sosyal belediyecilik anlayışımız doğrultusunda gece demeden, gündüz demeden, A ilçesi, B ilçesi demeden, efendime söyleyeyim C mahallesi, D mahallesi demeden inanın her bir aileye, her bir yüreğe dokunmaya çalışıyoruz. Ha, biliyoruz tabii ki bizim bu yaptığımızla biz insanların hayatını tamamen kotarmak veya kurtarmak durumunda değiliz ama ciddi dokunuşlar yaptığımızı özellikle ifade etmek istiyorum. Birileri gibi de asla bir yaptığımızı yüz göstererek abartma durumunda falan değiliz. Yani olmayan rakamlar, çünkü benim özellikle pandemi sürecinde farklı şehirlerde bu işlerin ne kadar abartıldığıyla alakalı tespitlerim de ciddi söz konusu. Tabii işin özelinde bu ve benzeri destekler yapılmakla beraber bugün kıymetli BESOB Başkanımızla, Oda Başkanımızla birlikte bir araya gelişimizin nedeni özellikle okulların açılma sezonu öncesi yapılacak olan bu çocuklarımıza yönelik yapılacak olan Matbaa ve Kırtasiyeler Odası işbirliğiyle kırtasiye destek çekleriyle alakalıdır. Esnafımıza hayırlı olmasını diliyorum. Bundan istifade edecek çocuklarımıza da kolaylıklar, başarılar ve zihin açıklığı diliyorum. Tekrar basın mensubu arkadaşlarımıza sevgi ve saygılar sunuyorum. Ayrıca hem Mudanya'daki Sel mağdurlarımıza hem de dün akşamki Demirkapı mahallemizdeki yangınla alakalı Allah'a şükürler olsun. Yaşanılan evlerin hiçbirinde bir sorun ve sıkıntı söz konusu değil. Sadece bir evimizin birkaç camı kırılmış. Onları da dün akşam gece gezerken arkadaşlara da talimat verdim. Hemen sorunu sabah çözün diye. Onun haricinde bölgeyle alakalı en kısa zamanda çalışma yapılıp oranın da rahatlatılacağını ifade ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, daire başkanlarım, basınımızın değerli temsilcileri, sizleri Bursa Esnaf Sanatkarlar Birliği adına saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi bu yardımları çok geniş kapsamda ve dikkatle de izliyoruz. İhtiyaç sahiplerine de ulaştığını da gözlemliyoruz. Ramazan Bayramı'nda ayakkabı konfeksiyonla ilgili çekleri ulaşıldı. Yenişehir'de arkadaşlarımdan da istifade edenler olduğunu öğrendim. Ayakkabıcı bir arkadaşımdan. Tüm ilçelere de yaygınlaşıyor. Bütçe el verdiğince Sayın Başkanım bu kapsamı oldukça genişletiyor. Dileriz ki bütçesi genişledikçe Sayın Başkanımız da bu yardımları yaygınlaştırır ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırır. Ben kendilerine bu çalışmalarından dolayı şahsına ve tüm daire müdürlerime, başkanlarıma, herkese teşekkür ediyorum. Mudanya'daki sel felaketi, Demirkapı'daki yangındaki vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Daire Başkanlarım, Burfaş Genel Müdürüm ve basın mensupları hoş geldiniz. Bursa Matbaacılar ve Kırtasiyeciler Esnaf Odası adına, üyelerim adına ve halkımız adına Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Geçen sene başlamış olduğumuz bu hediye çeki yardımı 150 TL'ydi. Bu sene 300 TL oldu. İnşallah ihtiyaç sahibi aileler bu çeklere ulaşacak ve esnafımız da bu çeklerden faydalanmış olacak. Yine ben de sel mağdurlarına ve yangında sorun yaşayan halkımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Buyurun.
Şimdi ben iki soru sormak istiyorum Sayın Başkanım, bir de sevgili Başkanıma. 300 lira dağıtılan bu 300 lira öğrencilerin araç gereçlerini alması için yeterli bir miktar mı? Çünkü şu anda enflasyon biliyorsunuz her geçen gün artıyor ve Haziran ayında belirlenen 300 lira aslında Ekim ayında belirlenen daha fazla belirlenmesi gerekir. Bu 300 lira öğrenciler için yeterli olacak mı? İlk sorum sizeydi. İkinci sorum başkanım.
Mudanya'dan bahsettiniz konuşmanızın başında. Mudanya'daki olay bir afet ya da felaket olarak adlandırılabilir mi? Bir daha yaşanmaması için altyapı problemleri giderilecek mi? Mustafa Kemal Paşa ve Karacabey gibi bir çalışma önünüzde var mı?
Evet, ben birinci soruya da cevap vereyim isterseniz. Yani tabii esnaf odası başkanımız da fikirlerini ifade edebilir ama ya şimdi arkadaşlar bu çok göreceli, ne aldığınızla alakalı. Biz hayatlara dokunmaya çalışıyoruz. Ya bu 300 lirayla ihtiyacını gideren de olabilir ama 300 lirayla ihtiyacının yarısını gideren de olabilir. Bunun üst sınırı falan üst limiti yok. Nihayetinde biz totalde 6 milyon TL'lik bir yardım yapıyoruz. Yani bu 6 milyon TL'lik yardımı da işte 3'er 100 liralık, 300 liralık çek olarak 100 100 100 parça parça yapmamızın nedeni de şu. Yani 100 lirayı bir yerde kullanabilir. Efendime söyleyeyim veya bir süre sonra kullanabilir kalan kısmını. Gerçi bu işin projenin bir geçerlilik süresi var ama. Dolayısıyla bence hiç de fena bir rakam değil ama bunun ihtiyacın tamamını karşılar mı dersen ya bu çok göreceli. Karşılamaz tabii ki yani. Belki alacağı çok kaliteli bir çanta da 300 lira olabilir, 500 lira olabilir nihayetinde. Ama bizim daha ziyade o hani çok klasik işte okullarda 3-4 tane 40 yapraklı defter, 3-4 tane 80 yapraklı defter bir çantanın içerisine koyup yanlış anlamayın ben 150 liralık bir set hazırlayabilirim yani. Çok güzel bir set kalemlerle falan beraber. Bunları da gidip İstanbul'dan toptandan çok ucuz fiyatına da alabilirim yani. Böyle kamyonlara, tırlara da yüklettiririm. Burada dağıtırım da ben bunları. Ama amaç burada bu değil. Yani amaç burada esnafı yaşatmak, esnafa dokunmasını sağlamak. Nihayetinde yapılan planlamada 3'er yüz liralık bir bedel uygun görüldü. İnşallah bundan sonraki süreçte temennimiz zaten gerekli kadar fiyatların yükselmesiyle alakalı şeyler gerçekleşti. Bunun bundan sonraki süreçte daha aşağı düşmesi temennimiz, beklentimiz açıkçası.
%100 artış yaptı zaten. Başkanım. Geçen sene 150 idi zaten.
Tam biliyorum canım, yani geçen sene 150 liraydı, bu sene de 300 lira. Furkan Bey onu da aynı zamanda ikaz ediyor. İkinci konu Mudanya ile alakalı. Ya şimdi arkadaşlar bu bir afat. Onu söyleyeyim. Yani çok yoğun yağış olan bir süreç. Yaklaşık yarım saat 40 dakika sürmüş yağış. 280 tane ihbar var bize, tekrarlar ve maalesef sahte ihbarlarla beraber. Bu ihbarların 114 tanesi bireysel olarak ayrı ayrı yer. Tek tek var kayıtları bizde. Mudanya'da 88 tane bu arada. Bu evlerin hepsine de müdahale edilmiş. Yani gönül arzu eder ki bir tane dahi olmasın ama 88 ev olarak baktığınızda ve ev ve iş yeri olarak baktığınızda çok yüksek rakam gibi gözükmeyebilir.
Ben 3 tane sokağa gezdim. Üzülerek söylüyorum, ilçe belediyesinin yaptığı sokak. Yani değil orada benim gibi bir belediye başkanı veya bir fen işleri daire başkanı veya bir belediyecinin 10 yaşındaki çocuğu da koysanız bu sokağa su basacağını bağırıyor resmen. Sokak sağa meyilli resmen yani. Çünkü sağ taraftakilere basmış, sol taraftakilere basmamış. Sol taraftakiler mutlu. Çünkü niye? Suyun diğer tarafı akışkanlığı var. Yani bu yolun kodunu vermeden yeni çalıştığım Mudanya Belediyesi'nde yeni çalıştığım 3 tane sokak. Arkadaşlara söyledim. Yani ben maalesef birilerinin yaptığı gibi böyle bodozlama, İstanbul Belediyesi'ne teşekkür, efendim mesela hatta Bozkurt Belediyesi ne yaptıysa buraya bilmiyorum artık yani. Bozkurt ilçe başkanına pardon, Kastamonu CHP il başkanına teşekkürler edilmiş. Ya dün sabahtan beri benim arkadaşlarım orada çalışıyor. Bu bir saygısızlıktır ya, benimle sorunuz olabilir ama Büyükşehir Belediyesi çalışanları veya BUSKİ çalışanları, bu işe gönüllü olarak destek veren arkadaşlarımız ya bu işin şeyi, kusura bakmayın saat 4'te belediye olarak aranmışsınız. Maalesef işte atık çöplerin alınmasıyla alakalı işte arkadaşlar paydos etti, şu an için bir şey yapamıyoruz denmiş belediyede. Yani biz 7/24 esasıyla böyle hizmet verirken orada ben gelip de yani Mudanya 100 bin nüfusun Mudanya Belediyesi'ne polemiğe girecek halim falan yok açıkçası. Ama arkadaşlara şu talimatı verdim. Hemen irtibata geçin, düzeltsin. Eğer düzeltmezse acil gereğini yapın dedim. 3 sokakla alakalı. O kadar bariz sırıtıyor ki 3 sokak. Yani o 3 sokakta da zaten 30-40 tane mağdur esnaf var açıkçası yani. Velhasıl gerekli dersleri çıkarıp bu bir afet. Yani bu Amerika'da da oluyor bu. Avrupa'nın en gelişmiş ülkelerinde de gerçekleşiyor. Bir kere can kaybının olmaması sevindirici. Yani bir kere bundan dolayı işlerin ağır bir şekilde, hayatın ağır bir şekilde akamete uğramaması sevindirici. Bursa Büyükşehir Belediyesi ve BUSKİ ekipleri tam teşekküllü sahada araç ve ekipmanla benimle beraber oda başkanlarımız da orada ziyaretlerde bulunduk. Buradan siyaset yapmanın derdinde değilim. Bir de maalesef başkalarının tatil mevzusundan dolayı beni de şeye çıkarma hevesleri var herhalde. Beni de bu konuyla alakalı algı yürütmeye çalışanlar olmuş. Köşesinde yazanlar falan olmuş. Allah'a havale ediyorum. Ben dün sabah 6.45'te yola çıktım. Ankara'ya gittim. Ankara'ya niye gittim? Spor Bakanlığı'na 400 milyonluk fiyat artışlarından dolayı ek protokolle alakalı gittim. Ankara'ya niye gittim? Dünya Göçebe Oyunları ile alakalı YTB Başkanı'yla, YTB Başkan Yardımcısıyla, Geleneksel Spor Dalları Federasyonu Başkanı'yla beraber oturup Bursa'da yapılacak, İznik'te yapılacak bu büyük organizasyonun lansmanı için gittim açıkçası Ankara'ya. Yani Sayın Cumhurbaşkanımıza yapılan toplantıya gittim. Gece döndüm, ayağımın tozuyla da saat 12 çeyrek yarım gibi de Demirkapı'daki yangın olayını da başından sona izledim. Ha ben burada, bu benim işim.
Ya bu bir ekstra değil, kahramanlık peşinde falan değilim yani. İşim bu benim. Bu millet bana bunun için oy verdi. Beni bunun için insanlar görevlendirdi. Ama sanki ben bir yerlerde insanlar tatile gidebilirler, şey yapabilirler. Ama bir yerlerde yokmuşum gibi algısıyla da ben yoksam ekip arkadaşlarım var orada nihayetinde. Gayet de dünden beri işlerini sağlıklı bir şekilde yapıyorlar. Dolayısıyla inşallah gerekli derse çıkar. Bize de düşen eksik aksaklar varsa ki ben altyapıyı tekrar sorgulayayım dedim. Ama olağanüstü yağışlarda, yani normal kapasitenin üzerindeki yağışlarda bazen yapılabilecek bir şey olmuyor. Önemli olan yani normal hayatı akışını durduran ve Allah göstermesin ölüme sebep olan bir neticeyle karşı karşıya kalmayalım. Onun haricinde halledilecek hiçbir problemimiz, sıkıntımız yok Allah'a şükür. Çok teşekkür ederim sorunuz için. Tabii tabii.
Başkanım tam da cevap vermedim.
Buyurun.
Şöyle söyleyeyim, dünyanın yaşadığı, ülkemizin yaşadığı bir pandemi geçirdik. Ve bu pandemiyle beraber Büyükşehir Belediye'miz bize işte hem esnafa hem halka destek olması açısından bu hediye çeklerini çıkardı. Şimdi şöyle söyleyeyim, başkanımızın dediği gibi daha önceki yıllarda bir çanta içerine doldurulan malzemeler hediye olarak veriliyordu. İnanın bize geri getiriyorlar. Bu çantayı alır mısınız, bu defteri alır mısınız? Neden? İhtiyacı yok. En azından insanlar ihtiyacı olanı alıyorlar bu çekler sayesinde. Hem esnaf kazanıyor hem halk kazanıyor. Tabii miktar bu destek zaten adı üstünde. Yani tabii tamamını karşılaması imkansız. İhtiyaç dahilinde bir destek olmuş oluyor. Yani biz memnunuz açıkçası. Tabii ki bu yani belki daha fazla olsa herkes memnun olur ama yani bu rakamsal olarak biz memnunuz. Çünkü hem esnafa ziyarete gelmiş oluyor, alışverişe gelmiş oluyor. Bir diğer kısmını da bizden almış oluyor. Markete gitmemiş oluyor. Bu açıdan biz memnunuz açıkçası. Teşekkür ederim.
Dediğiniz doğru. Yani ilkokul bir çocuğuna da 120 yapraklı kareli harita metot veriyorsunuz. Yani lise son çocuğuna da. Yani ihtiyaçları aynı değil ki bunların ya.
Bize geri getiriyorlar başkanım.
Tabii tabii. Aynı değil yani. Burada en azından yani kişiye özel ihtiyacı gidermiş oluyorsun yani. Evet arkadaşlar, başka var mı? Yok herhalde. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.